Merhabalar, günaydın. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Günün mesajıyla yine bu sabah karşınızdayım. Bakalım günün mesajında sizlere neler varmış. Öncelikle herkese hayırlı cumalar diliyorum. Ee, bakalım, çekelim hemen kartlarımızı. Hepiniz için güzel bir gün olsun inşallah. Mucizelerle dolu harika bir gün diliyorum herkese. Hadi bakalım bu sabah ne mesajlar var. Evet arkadaşlar, siz bu arada biliyorsunuz objeleri zaten destelere odaklanmaya çalışın. Olur mu? Odaklanamayan arkadaşlarımız var. Bu sorunu çözmek istiyorlar aslında. Daha şimdiden ben seçerken odaklanmaya çalışın. Hangi taraf çekiyorsa sizi. Bugün hava gayet güzel. <laughs> Sanıyorum uyarı veriyorlardı. Çok aşırı sıcaklar olacaktı bugün için. Bakalım, sanki daha sabahtan öyle gibi arkadaşlar. Bir e, ağır bir hava var daha sabahtan. Evet, hemen düzeltiyorum arkadaşlar ve başlıyorum hemen. Bakalım bugünün mesajında bize neler varmış. Evet, hemen aslında e, şu kartlarımdan da seçmek istiyorum size bu sabah. Ya da dilek yapalım arkadaşlar bu sabah, olur mu? Instagram'da yapmıştım geçen gün. Ee, öyle bir dilek yapalım, olur mu bu kartlarımla? Herkes dileğini tutsun, en sonda yapalım. Şurada dursun bunlar. En sonda yapalım onu da. Evet, hadi bakalım odaklanın. Herkes seçsin bakalım arabasını. Ben de bugün pembeyi seçiyorum kendim için. Bakalım bana ne mesajlar varmış. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Mavi arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş? Bakıyoruz hemen.
Hmm. Evet. Mavi arabayı seçenlerde bir değişim dedi. Kader çarkı geldi. E, değişim, yenilenme dedi. Hayatınızda bir şeyi tamamen değiştirip tekrardan yeni baştan başlama isteği olabilir mavi arabada. E, kaderinizi tamamıyla değiştirmek istiyorsunuz. Yani mevcut konumunuzdan, yaşadığınız durumdan memnuniyetsizlik söz konusu ve bunun için hayatınızı yeni baştan komple yenilemek isteği var mavi arabayı seçenlerde. Ama bunun için önünüzde bir engel dedi. Anahtar, bu anahtara ulaşabilmek için biraz daha mücadele etmeniz gerekiyor ve o anahtara ulaştıktan sonra zaten hayatınızda bir dönüm noktası yaşayacağınızın habercisiymiş. Melek mesajınız ne dedi bugün? Sihirli önsezgilerini kullanarak ve niteliklerini besleyerek ilahi dişi enerjini ifade et dedi. Bakın siz dişi, e, dişiller için geldi aslında bu. Beni dinleyen mavi deste dişillere. E, dişil enerjinizi açığa çıkarmanız gereken bir zamanmış. Onu, onunla neler yapabileceğinizi e, gayet de e, net ortaya koyabilirmişsiniz. Dişil enerjinizin çok yüksek olduğu bir e, dönem e, yaşamanız gerekiyormuş. Niye böyle oluyor arkadaşlar? Bir sanki açıklı koyulu oluyor gibi. Şöyle yapayım bir. Heh. Evet, dişil enerjinizi e, tamamen aktive etmeniz gereken bir dönemdesiniz dedi. E, aşk mesajınız onu affet, enerjini temiz tut dedi. Eğer ki geçmişte affedemediğiniz aşklarınız varsa, takılı kaldığınız e, ilişkileriniz varsa onları affetmeniz gerektiğini ve bunların sizin önünüzü kapattığını ve yenisine yer açamadığınızı, yenilerinin de size gelemediğini e, söyledi. Onu affetmeniz gerekiyormuş ve e, onu affet, kendini de evren böylece istediğinden daha fazlasını sana sunacak dedi. Rahat ol, inan dedi. Evet, onu affedemediğiniz için e, bir adım dahi atamıyorsunuz arkadaşlar. Hep bir e, kısır döngünün içinde dönüp duruyorsunuz. Kişiyi affedin, serbest bırakın. Böyle durum yaşayanlar için dedim. E, Mavi araba bugün. Küçük mesajınız neymiş? Uykusuz gecelerde meleklerinizi çağırın. Dertlerinizi onlarla paylaşın. Yüreğinizi hafifleyecek dedi. Şimdi burada bana dedi ki siz zaten affedemediğiniz ve e, unutamadığınız bir e, ilişkiniz olduğundan bahsetti birçoğunuzun ve bu sizi hala daha çok yaraladığını, gece uyuyamadığınızı, sıkıntılar yaşadığınızı ve bunun sizi ne kadar e, üzlediği, üzdüğünü ve onları bırakmanız gerektiğini. Aynen de şurada dediği gibi. Onu affet, enerjini temiz tut dedi. Sizin enerjinizi sömürüyor affedememek ve siz hep kaoslar yaşıyorsunuz. Uykusuz geceler, sıkıntılar, sorunlar dedi. Lütfen onları e, bırak, yüklerinden hafifle dedi. Küçük mesaj da bu oldu size.
Mavi araba. Hepinize ve bütün hayrına olsun. Alın ve kabul edin bakalım. Sarı arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş? Hemen bakalım. Oo, çok güzel. Sarı arabayı seçenler. Ee, merak ettiğiniz veya üzerinde çalıştığınız bir durum varsa, e, yani bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir durumun peşinden koşuyorsanız bilgelikle hakikate ulaşacaksınız dedi kartınız. Yani kendi bilgeliğinizle bu sonuca gideceksiniz. Sonuç çok güzel verdi. E, kendi bilgeliğinizle ilerleyebilirsiniz. Kendi gücünüzü kullanarak, fark ederek bunun peşinden gidip ne olduğunu öğrenme gibi bir durum söz konusu olabilir. Hakikate ulaşma dedi. Yani bilinmeyeni bilmek, öğrenmek gibi bir durumdan bahsetti sarı arabaya bu sabah. Ve çok büyük kısmet var dedi. Bakın balık kartı. Çok kısmetlisiniz dedi. Maddi manevi her neyse uğraştığınız hepsi size e, bolluk ve bereketle gelecek dedi. Çok açık dedi bunun için. Melek mesajınız başarıyı gözünde canlandır dedi. Kendini bu durum bu durumu gayet e, güzel idare ederken gör ve olumlu bir sonuca inan dedi. Bakın e, sarı araba o kadar olumlu kartlarınız geldi ki bugün. E, yani bir şey istediğiniz bir şeyde neden böyle oluyor arkadaşlar? <laughs> Yansıma mı yapıyor anlayamadım. İstediğiniz bir durumla ilgili tamamen e, gerçek olacağını, onu olmuş gibi ama hayalinizi ve isteğinizi olmuş gibi yaşayın diyor. Gözünüzde canlandırın diyor. Bu çok faydalı olacaktır sizin için diyor. Ve e, aşk kartı nişanlanma geldi. İlişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor dedi. Birçoğunuza resmiyet gelebilir ilişkilerinizde. Zaten çok olumlu kartlar verdi burada. Her şey tam anlamıyla çok güzel sarı araba için. Birçoğunuz için resmiyet söz konusu olabilir ilişkinizde. Ve küçük mesajınızla tutkuyla devam edin dedi. Bakın ne kadar tutkulu ve güzel bir aşk olduğundan bahsediyor. Onunla hiçbir eksiklik olmadan yolunuza devam edin dedi. Sarı araba, çok güzel gelişmeler var sizin için bugünkü mesajlarınızda. İnşallah hepiniz için en yakın zamanda böyle durumlarla karşı karşıya kalmanızı temenni ediyorum. Evet, sarı araba al ve kabul et. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Çok güzeldi sarı araba. Hadi bakalım pembe araba. Pembe arabaya seçenler, bakalım sizin bugünkü mesajınız neymiş? Hemen bakıyorum, bakalım bana da ne varmış bugün. Oh, bir e, olumsuz bir <laughs> Evet.
Pembe arabayı seçenler. Biraz geçmişte takıntılı olduğunuzu verdi bana burada ve bir eril enerji veriyor burada arkadaşlar. Bu eril enerji birazcık böyle aslında sizi yıpratan ve üzen birinden bahseder. Bu eril enerji ve canınızı yakmış olabilir veya sizi üzmüş olabilir. Öyle birinden bahsediyor aslında. İşte hayatınızda böyle biri mevcut olabilir diyor. Sizin enerjinizi sömüren ve sizi hep böyle yıpratan, üzen, yani bir şeyler ters giden hayatınızda belki çok kötü ayrılışlar yaşamış olabilirsiniz, bitişler yaşamış olanlarınız olabilir. Böyle birinden dolayı kaynaklandığını söylüyor ve sizi bu durum çok yıpratmış ve üzmüş olabilir. Böyle bir kişiyi verdi bana bu sabah ama dedi ki bakın dileğinizin olması talihli zaman dedi. Her ne isteğiniz ve dileğiniz varsa e, tam da talihli zamanına girdiğinizi söyledi. Bu dileğiniz her neyse, şu kişiden kurtulmak, unutmak, önünüze bakmaksa o yönde yönleneceksiniz. Ama bu kişiyle birlikte olmak veya hala da e, size gelmesini, yeniden e, bir barışma bekliyorsanız öyle olacak. Siz ne tarafı algılıyorsanız, neyse niyetiniz sizin, o önemli burada. Çok güzel dedi. Bakalım bağımlılıklarını iyileştir dedi melek mesajı. Seni yüreğindeki arzularından alıkoyan davranışları bırakmanın zamanı geldi. Baş melek İsrafil'den bu iyileşmede sana yardım etmesini iste dedi. Evet bakın, Ee, sanıyorum çok fazla sizi bu kişi yıpratmış ve çok fazla kalbinizi kırmış ve olumsuz enerji yüklüyor dedim ya arkadaşlar. Evet bakın melek mesajlarınızda dedi ki burada zaten arzularından alıkoyan davranışlarını bırak dedi. Kendine yük edinme dedi. Olumsuz yüklerle e, kendini e, daha fazla zor duruma sokma dedi. Bırak herkes yolunda dedi gitsin ve e, aşk kartı geçmişi geçmişte bırak dedi. Bakın geçmişte yaşadığınızdan bahsediyor. Muhtemelen yine de tahminlerimde doğruyum. Geçmişte kalan sizi üzen ve enerjinizi e, sömüren bir eril enerji çıktı. Burada bu eril, bunu eğer beni dinleyen eriller varsa dişil olarak alabilirler. Hangi tarafsanız e, enerjinizi sömüren biri çıktı ve yine de sizin için diyor ki geçmişi geçmişte bırakın. Yoksa önünüzü göremezsiniz. Ayrılık ve bu bitiş hayrınıza olacak. İçini ferah tut dedi. Yeniye yer açmak için diyor. Bakın geçmişini bırakamayanlar yenilere de yer açamayacaklar arkadaşlar. Ee, kesinlikle yeni de gelemiyor. Siz geçmişe takılı kaldığınız için e, ve bloka koyuyorsunuz hayatınıza ve yeni gelecek olanlar da girmiyor sizin hayatınıza. E, o yüzden de maalesef o kısır döngüyü sürekli ve sürekli yaşamış oluyorsunuz hayatınızda. Ne güzel güneş vuruyor arkadaşlar. Bakar mısınız burada? <laughs> Çok güzel. Bugün hava çok güzel gerçekten.
Küçük mesajı ne oldu pembe arabanın? Yeni fikirlere açık olun, öğrenin ve paylaşın dedi. Yeni fikirlere açık olmanız gerekiyormuş. Biraz araştırmalıymışsınız, öğrenmeliymişsiniz ve başkalarıyla paylaşmalıymışsınız. Hayat paylaşınca güzel zaten. Bilgiyi sadece kendinizin bilmesi çok da bir faydası olmayabilir. Ee, bilginizi paylaşmak çok güzel. Başkalarının da faydalanması demektir bu. Aynen de benim e, şu anki durumum gibi. E, ben genelde bütün bilgiyi herkesle paylaşırım, bildiklerimi. Sizler de faydalanın diye. Çünkü o bilgi bende kalsa sadece bir pek bir anlamı yok. Ama paylaştıkça herkesin faydalanması demektir. Gitgide gitgide herkes birbirine benim söylediğim bir şey, sizler başkalarına söylersiniz, o gider başkalarına söyler. Zincirleme milyonlarca kişiye ulaşabilir bu bilgi ve bilgi zaten paylaşmak için vardır arkadaşlar. Siz de öyle yapaymışsınız. Ee, pembe araba bunu e, yapmanız gerekiyor dedi. Evet. Pembe araba al ve kabul et. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Bugünkü mesajlarımız bunlardı arkadaşlar. Evet, bakalım dilek yapalım arkadaşlar. Herkes dilek tutsun ve ondan sonra e, seçsin kartını. Bakalım ne cevap gelecek sizlere. Bir dilek tutun arkadaşlar içinizden ve e, şu diye seçin. Olur mu? Evet. Herkes bir dilek tutsun. Şimdi dileğinize odaklanın ve e, bir, iki, üç seçin bakalım. Hangisini seçiyorsunuz ve ben e, bakacağım bakalım dileğinizin cevabı ne olacak. Ama biraz böyle nedense çok net değil bu sabah. Sanıyorum karşıdan e, ışık vurduğu için öyle oluyor. Herkes tuttu mu dileğini? Bakıyoruz bakalım. Biri seçenler bakalım dileğinin cevabı ne olacakmış? Zaman dedi. Biri seçenler biraz zamana bırakmalıymışsınız. Zamanla olacakmış dileğiniz. İkiyi seçenler ne dedi? Evet dedi. İki numarayı seçenlerin dilekleri kabul olacakmış. Evet cevabı geldi. Üçü seçenler de hayır cevabı geldi. Üç, üç numarayı seçenler. Evet arkadaşlar, dileklerimizi de e, tuttuk. Dilek e, kartlarını da seçtik ve e, artık bitti. Bugünkü açılımımız, sabahki açılımımızı bitirdik. Hadi bakalım, herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı ve mucizelerle dolu bir gün diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.